Yani rüyalarımda bana işkence ederek benden para dilenen insanlar vardı yani. E, rüyamda bildiğiniz işkence ediyor. Bilmem şu şu adrese para gönder, şu şu hesaba para, bize para vereceksin, şu şu böyle. Böyle bir dönemlerim olmuştu. Kabus gibi dönemlerdi yani, söyleyeyim, anladın mı yani? Ya rüyalarımda olan yani rüyamda bana işkence ederek benden para dileniyorlardı yani. Anladın mı yani? Anladın mı? Böyle şeyler vardı yani, dönem dönem oluyordu yani. Gerizekalı. Meğer çok şirketim varmış. Bunlar karken kazandığım paralarından <laughs> tırtlamak mı istiyorlar? Ne anlamamışım yani. Böyle şeyler vardı yani, onu söyleyeyim yani. Hala psikoloji bozan şu rüya tarzlarından ama böyle rüyalarda görmüştüm, öncesinden bahsediyorum yani. Rüyamda bana işkence ediyorlar. Benden para dileniyor ama bize para ver yoksa rüyanda sana böyle böyle işkence ediyor falan falan falan. Yani ya ne işte lanet şeyler, lanet varlıklar işte şempanze, maymun yığınları yani bunlara tabii acımamak gerek. Şimdi işkence var. Bunların da ağzına sıçmanması gereken tipler yani bunları. Anlatabiliyorum yani.